Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cam, şi- cam şişenin içinde e, hayat verme e, şeyini oynuyoruz arkadaşlar. Serisini oynuyoruz. E, Skyblock'a benzer bir şey arkadaşlar. Şu, bu arada şunun tepesine çıkacağım hemen. Çünkü orada diamond set falan var. E, arkadaşlar bu oyunun amacı arkadaşlar bir tane e, dayı bizi kaçırmış. Buraya hapsetmiş. Biz de buradan kurtulmaya çalışıyoruz. Her neyse arkadaşlar, ben hemen şu ağaçlarımı keseyim. Bunun altında arkadaşlar spawner var. Şey spawner, örümcek spawner'ı. Onu da yok edeceğiz artık. Arkadaşlar ben birazcık hastaydım. Ondan bir gün boyunca, bir iki gün boyunca mı ne video gelmedi. Yani dün çekecektim aslında da işte çekemedim. yirmi bir saat önce arkadaşlar ben bir video eklemiştim ben. Evet arkadaşlar, ben hemen şunları kırayım. Arkadaşlar hemen bir saniye gel. Evet arkadaşlar, yanıma Şuranur geldi. Merhaba Şuranur.
Merhaba.
Ee, evet arkadaşlar, e, Şuranur'la beraber yürütebiliriz bu seriyi. Ee, şimdilik birazcık kum kazayım arkadaşlar ben. Aşağıda örümcek spawner var ya, ondan örümcek var.
Dur ben aşağı doğru kasayım.
Hayır hayır, kazma kazma kazma. Şey yaparız. Sonra orayı şey yapacağız. Bu arkadaşlar e, kız kardeşim Şuranur.
Abi onu keseyim.
Ya oyun kasmaya başladı bak. Arkadaşlar hemen geliyorum, şu sorunu çözeyim. Ha, tamam tamam düzeldi. Hem video yükleniyor arkadaşlar hem de video çekiyorum. Ondan böyle oluyor. Kasabiliyor tabletim. yirmi beş tane var. Ben şu yukarı çıkıp onları alıp geliyorum şuna, beklesem. Abi arkadaşlar hemen geri geliyorum. Arkadaşlar sorunu düzelttim. Video yüklenmiş. Bu ne? Evet geldik. Tam arkadaşımız arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz zaten ışıkları. Görüyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum. Şimdi göreceksiniz. Aşağı doğru kazmıyorsun değil mi? Gördüğünüz zaten orada derin bir çukur var. Çukur demeyelim de şey var işte, delik var. Şöyle görüyorsunuz hatta. Ya arkadaşlar hemen bir saniye hemen ben Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü diamond diamond var, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Diamond diamond var arkadaşlar. Bu chest'te de aynıları var. Bu seri iki kişilik olduğu için işte arkadaş iki tane koymuş. Thank you diyoruz biz de buradan ona. Hmm.
Ah!
Ölmedi. Ama yemek olsun.
Ne yaptın kız sen öyle?
Ha?
Tarzanlık yaptı.
Hı. Özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Hmm, biz hemen şu aşağı ineceğiz. Şu an al sana set veriyorum.
Ama benim toprağım yok.
Full diamond set al. Dururut, dururut. Al. Bir dakika, oyun normalde olacaktı. Oyun normalde mi? Oha en zordu. Heh, tamam normalde olsun.
Hadi ver.
Şu an sen hep gelmiyorsun ki, hep bana geliyor onlar.
Ver çünkü.
Hmm, şunu sana vereceğim. Şunu, şunu. Bir de şunu. Bir, bir dakika sana şunları da vereceğim.
At.
Çapayı da vereceğim sana. Al.
At. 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 Ben şu...
Şuna bak, döveceğim seni.
Ne?
Minecraft'ta döveceğim. Yoksa bak birazcık bana bir yaklaşsan bak uyuz olmaya başladım sana.
Yaklaşıyorum.
Hmm. Kusura bakmayın arkadaşlar, arada sırada videolar ben böyle olabilirim. Çünkü sinir ediyor benim <laughs> kardeşim. Ee, hadi şunu aşağı iniyoruz mu?
Gidiyoruz.
Girinlik. Şunları iki dakika öldürelim, geri çıkalım değil mi? Gel gel bak, onlar oraya buradan gidiliyor.
O ya orada.
Bak burada.
O da mı? Ben de açıyorum.
Çıktı aldım ben.
Çıkar. Ben de hemen alacağım bak. Gel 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 gel. Açın iki canım iki canım iki canım.
Ya arkadaşlar.
Gel lan gel lan gel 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 gel.
Ya. Şunu bir kırabilsem içime girip girip duruyorsun etrafım. Evet arkadaşlar, tamamdır burası.
Açın tohumumuz oldu.
Chestleri al.
Elmasımız var.
Hmm.
Aldım seti. Aldım.
Ee, gel şunu. Ee, buradaki madenlere e, diğer bölümde geçeceğiz. Hmm, hadi şunu sen oraya kır. Bir dakika, torçumuz var mı? Yok, bir dakika, ben buradan birazcık torç arayacağım.
Tamam da Orçun kastım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bunun altında hep böyle şeyler var.
Kastım abi.
Bunun altında da elmas da var arkadaşlar. Hani bu bölümün adı elmaslar olacak. Elmaslar. Hmm, tamamdır. Burayı kazmışsın sen, çok güzel. Şöyle.
Ben şunu buldum.
Kömür ben de buldum da bir dakika, bunu şimdi aydınlatacağım. bir, iki, üç, dört. Hepsine de arkadaşlar gördüğünüz bir torç yaptım. Çünkü adayı bayağı bir ışıklandırmamız lazım. Çünkü akşamları buralara hep şey veren gelebiliyor. Map de yapacağız.
Elmas. Orçun elmas.
Evet arkadaşlar, hatta dur şuranı bekle, ben de geleyim bir göstereyim, sakın kırma.
Kadın. Şöyle göstereyim size arkadaş.
Tamam olsun.
Evet arkadaşlar şöyle elmas bulduk.
Hmm. Hmm.
Abi elma bak.
Evet arkadaşlar, şuraları görüyorsunuz arkadaşlar, elmas var.
Al.
At bana kaç tane?
Bir tane. Ne yapacağım?
Bir tane değil, bir sürü var. Evet arkadaşlar, daha bakın bakın burada da var elmas. Şöyle gösterelim. Şöyle bakın. Ee, görüyorsunuz hala bitmedi elmas. Hala şu kenarlarda var işte, görüyorsunuz.
Arkadaşlar biz kaçıyoruz, onlar çıkıyor değil mi abi?
Şurada da var arkadaşlar, görüyorsunuz. Elmas bayağı bir var arkadaşlar bu adalarda. Görüyorsunuz hala bitmedi. Bitti mi elmas?
Ne diyor?
Lapis lazuli var arkadaşlar, görüyorsunuz. Görevler de bayağı bir var arkadaşlar.
Orçun ben hatta arkadaşlar Orçun ne buldum? Arkadaşlar hatta ben düşersem ölmüyorum değil mi abi?
Şunu istersen bir atla sen aşağı göster.
Tamam.
Bütün aşıların hepsini bana bana at. Sen aha bunları al sadece. Al al bunları. Bütün aşıların hepsini az sen bana at. Ve aşağı atla.
Al. Toprağı kağıdı atayım mı?
otuz dokuz tane, hatta yedi tane de şurada var arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, maden indik. Ee, bir dakika içinde arkadaşlar bu kadar yapabiliyorsunuz. Hem de daha da var burada elmas.
Al.
Ee, ip. Sen al şunları aşağı şuradan dur. Bunlarla beraber sana bir aşağı atla.
Dur önce bir şunları da atayım. Şu ortaya. Dur ben sana da yine atacağım.
Zırhını da at, zırhını.
Şunu atacağım. Ha. Hı.
Evet, hepsini at zırhlarını.
Kullandıklarım benim.
Hmm.
Hmm. Taşlarını da at bana şunu. Hmm, o taşını da at. Şu, aa, örümcek ağlarını da at. Diğer taş sende dursun, dört tane taş.
Dur şunu da atayım. Sadece dört tane mi dursun?
Hı hı. Örümcek ağasını da at bana.
Onları atayım mı?
Evet, örümcek ağasını da at bana. Şuradan bir tane torç koyacağım arkadaşlar, çünkü burası karanlık olmaya başladı. Siz de biraz biraz görüp.
Hadi abi. Bak buraya kırıyorum şimdi.
Ee, hayır oraya kırma. Bekle. Gel şunları bak, sen şuradan atla gel. Gel beni takip et. Buradan çıkılıyor yukarı. Hop hop hop. Hop hop. Şurada bir tane ışık koyalım. Şurada koyalım bir tane.
Hadi gel şuradan atlayalım.
Ee, evet arkadaşlar, şuralar elini, elini göster, bir tane elini göster. Hmm. Arkadaşlar görüyorsunuz elinde sadece o var. Atla şu an oradan aşağı.
Bir, iki, üç.
Atla.
Gitmedi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz hala şu an elinde.
Hadi abi ver. Aşağıda ver. Ver.
Ha.
Kıyıç.
Bir saniye şu an bak, ben senin bütün aşağıların hepsini şöyle şu chest'e koyayım. Ee, onun için arkadaşlar bütün her bütün değerli şeylerin hepsi arkadaşlar neredeyse hepsi şu anda olacak. Onu baştan söyleyeyim ben.
Şunu koyayım. Başa şu. Sonra bu, sonra bu, sonra bu. Sonra, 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 sonra bu.
kırk altı tane elmasımız olacak şu görüyorsunuz.
O için elmas atette dursun. O için elmas, kömür ya elmas. Bende var. Bir tek bundan yok benim. Şunu al. Şunu elmas kalsın.
Şuran, şuran hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Şu burada kalsın.
Hadi gel videoyu bitirelim.
Dur.
Yanıma gel.
Ha? Evet arkadaşlar bugün
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız videolar hızlı hızlı gelir. Ee, evet benim baktığım yere doğru bakacaksın. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
bay bay.